Bu içinde bulunduğumuz alan insanlık tarihinin en eski yerleşkelerinden birisi. Hatta kanıtlanmış, ispatlanmış ve dünya literatürüne girmiş Karadeniz'de ilk kez insan yaşayan, eski ismi mağaralar, şimdiki ismi ise Arkeoloji Vadisi dediğimiz alandayız. Bu bölgede 14 ayrı uygarlığın yaşadığı, içinde imitasyon müzemizinde bulunduğu ve oradaki çıkartılan bulgulardan kanıtlanmış 14 ayrı uygarlık burada yaşamış çeşitli dönemler içerisinde. Hatta bir diğer altı doldurulmuş iddia, katlı yaşama geçilen mağaralar, dikkat ederseniz burada kat kat katlı yaşama geçilen yeryüzündeki ilk yer kabul ediliyor burası. Biz bu alanda çok uzun süredir bir kazıyı tekrar hayata geçirebilmek için çalışmanın ve gayretin içerisindeyiz. İnşallah burası da kazıyı tekrar başlatabildiğimizde hem Türkiye'miz için, ülkemiz için hem dünya için bir miras, bir gelecek kültürü olarak insanlığa ve ülkemize armağan etmeyi, buradan çok farklı bulgular bulmayı amaçlıyoruz.
Samsun'un yerli ve yabancı en fazla turist ziyaretinin olduğu bölge olduğunu söyleyebilirim, iddia edebilirim. Çünkü yazın özellikle burada <clears throat> kendi ekiplerimizin kontrolünden geçen rakamları, bilgileri söyleyebilirim. Çok ciddi derecede Samsun'un en çok ziyaret edilen turistik alanı olduğunu buranın iddia edebilirim. Özellikle Karadeniz'e turlarla turizm seyahatleri düzenleyen bütün firmalara biz üyeyiz ilçe belediyesi olarak. Bu firmaların tamamını burada otobüslerle, turlarla burada ağırlıyoruz. Bölgeyi görebilirsiniz. Sadece burada değil, karşı tarafta daha da büyük mağaralarımız var. Tabii yıllar içerisinde yüzyıllar süren, milattan önce 6000'li yıllarda arkadaşlar burada yaşam başlamış. Bu mağaralar kat kat. Tabii o toprak hareketlerinden dolayı bugün içlerinde belki çok fazla büyük bir alanı göremiyorsunuz ama katlı yaşama geçilen yeryüzündeki ilk yer olduğunu bunun biliyoruz. Hatta bu bölgenin kimi bölgelerinde gemi halat bağlantı yerlerinin izlerini hala rastlayabilirsiniz. Tamamı bu bölgenin sular altında o zaman. Sular çekildikten sonra burada. Bizim amacımız burada açık alanlı bir arkeoloji müzesi yaratmak. Yani o yaşamın, o tarihin heykelciklerle, aile yaşantısıyla, figürleriyle donatıldığı ve açık alanda o tarihin canlandırıldığı bir açık alanlı arkeoloji müzesi. Buradaki en büyük hayalimiz o. İnşallah bunu önümüzdeki dönem içerisinde bunu şehrimize ve ülkemize armağan edecek bir projeyi hayata geçireceğiz inşallah. Yılda bu alanı ziyaret eden, bu alanda gününü geçiren Samsun'un içinden ve dışından yerli yabancı 300 bin ziyaretçiyi burada ağırlıyoruz. Bu bizim belediyemizin resmi rakamıdır. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Burada burayı ziyaret eden herkesin mağaralara kadar gezip görebilmeleri, onların içerisindeki en azından bir fotoğrafı, anıyı ölümsüzleştirebilmeleri için burada ahşap yürüyüş yolları projesini başlattık, tamamladık. Şimdi önümüzdeki süreç içerisinde vadimizin ortasından geçen, çünkü mağaralar her iki tarafında da var ve çok güzel bir vadi. Trafikten arındırılmış, en ufak bir tehlikesi yok. Vadinin karşı tarafının da kamulaştırmasını önümüzdeki dönem için en çok üzerinde durduğumuz o alanın da kamulaştırmasını tamamladıktan sonra şu yüksek gerilimi eğer buradan deplase edebilirsek, ettirebilirsek ki onun da yazışmalarını bakanlık düzeyinde başlatıyoruz. Her iki alanın içerisinden tabii burası birinci derece sit alanı. Koruma Kurulu'ndan izin alarak bir teleferik hayalimiz var. Her iki tepeye ziyaretçileri götürüp getirebilecek ve ortadan geçen yaklaşık 2 kilometre uzunluğundaki bir deremiz var. O dereyi ıslah ettik. O dereyi şişirme yöntemiyle su tutup içerisinde küçük bir Venedik yaratmayı, küçük bir Venedik oluşturmayı çok arzu ediyoruz. Bütün bu söylediklerimizi, bu hayalleri önümüzdeki 5 yıl içerisinde inşallah hayata geçmiş bir şekilde bu şehir ve Tekkeköy ilçesi görmüş olacak.